Herkese selamlar, ben mean. Bugün sizlere Lost Ark'taki leveling sürecinden bahsedeceğim ve ilk gün nelere dikkat etmelisiniz, nelere yapmalısınız bunlardan bahsedeceğim. Hadi videoya başlayalım. İlk gün level elliye kasarken ne kadar çok uzun süreceği size bağlı. Yani oyunu hiç bilmeyen birisiyseniz bu yirmi saat sürebilir. Ama eğer oyunu biliyorsanız en az on buçuk saat ve on beş saat arasında değişiyor. Oyuna Artemis'ten başlıyoruz. Artemis'teki dört map'i bitirdikten sonra Eudia, sonrasında West Lutheran, sonrasında East Lutheran'a geçiyoruz. East Lutheran'dan otuz beş, otuz altı veyahut otuz dört level, bu üç level'dan bir tanesinde çıkıyoruz gemiyle. Artemis, Eudia, West Lutheran ve East Lutheran'da sadece yapması gereken görevler main quest'ler, yani turuncu olanlar. Asla sarı görevleri yapmayın. Gerek yok. Ancak East Lutheran'dan açılmaya başladığımız zaman denizde bu görevlerin rengi turuncudan mavi oluyor. O yüzden oyun size nereye gitmenizi söylüyorsa oraya gidin. Oyun en başında size Tortoyk'a gitmenizi, sonrasında Ani, sonrasında da Artetaine'e gitmenizi söyleyecek. Bunun sırası tamamen size bağlı. İstiyorsanız görevlere Artetaine'dan, Anih'ten başlayabiliyorsunuz. Ancak oyunu ilk defa oynuyorsanız benim size tavsiyem oyunu takip edin, yani Tortoyk'tan başlayın. Leveling yaparken en fazla zaman geçireceğimiz yer Lutheran. yedi saat ve beş buçuk saat arasında değişiyor. Ondan sonra Tortoyk, Anih ve Artetaine'da ada başına iki saat ve iki buçuk saat sürüyor. elli level'ı Burn'de oluyoruz. Yani endgame'in başlangıcı olan şehir Burn'de iki tane görev verdikten sonra level elli oluyoruz. Ve asıl oyun orada başlıyor. Yani endgame'in contentlerin hepsi level ellide açılıyor. Ve şimdi sizlere elli level olduktan sonra yapmanız gerekenleri ve neler yaparsanız karakterinizi en hızlı şekilde geliştirirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Nihayet level elli olduğumuz zaman yapmamız gereken ilk iki şey server'ın günlük reset zamanına bakmamız lazım. Rusya'da saat altıda kapanıyor. Yani resetleniyor, başlıyor tekrardan. Ancak Avrupa'da saat kaçta olacağı henüz belli değil. Bu saat bizim için çok önemli. Eğer ki resete iki saat, üç saat varsa ilk önce Chaos Dungeon'a gireceksiniz. Northburn'daki Resonance Charm level bire girip buradan üç yüz iki item level'lık itemlar almaya çalışacaksınız. Eğer ki server zamanı, yani reset zamanı beş altı saat uzaklıktaysa şu şaire gidip, şu şair burası oluyor. Burayı da bitirmeniz gerekiyor. Burayı bitirdikten sonra bu map size item level üç yüz ikilik itemleri veriyor. Ve ondan sonra Chaos Dungeon'a girmenize gerek yok. Tekrar şehre geri geliyorsunuz. Guardian Raids'lere giriyorsunuz. Tier biri de Uruni ile başlıyor üç yüz iki. Bunu dönüyorsunuz günlük iki tane. Ve sonrasında haftalık görevlerden üç tanesini yapıyorsunuz. Hangisinin kolay olduğunu kendiniz anlarsınız zaten. Eğer bulamazsanız, yardım ihtiyacınız olursa benim yayınıma gelmeye çekinmeyin. Her türlü size gösteririm, yardımcı olurum. Ee, buradan istediğiniz görevi seçiyorsunuz. Hangi materyal gerekiyorsa size en başında. Bunların hepsini materyallere göre yapın bu arada. Mesela e, shard lazımsa shard görevlerini yapın. Taş lazımsa taş görevlerini yapın. Ability Stone görevlerini. Shillings lazımsa Shillings görevleri yapın. E, Arctus lazımsa Arctus görevlerini yapın. Yani bunların hepsi sizin neye ihtiyacınız varsa ona göre şekilleniyor.
Ve oyunda günlük görevlerin yanı sıra haftalık görevler de mevcut. Bu haftalık görevler günlük görevlerden ziyade daha fazla ödül veriyor ve günlük görevlerden daha farklı olarak sadece haftada bir kez yapılıyor. Ve bu günlük haftalık görevleri yaparak solda görmüş olduğunuz puanları toplayıp Epona badge'leri alıp oyundaki Gold Exchanger N P C'sinden Gold kasaları alıp oyundaki asıl alışveriş kaynağımız olan Gold'u kasıyoruz. Yani karakterimizin gelişiminde T ikide T üçte kullanacağımız kaynak bu. T birde ise sadece Silver gerekiyor. O yüzden Silver'ınızı idareli kullanmanız gerekiyor ve Gold'unuzu da T iki, T üç için biriktirmeniz gerekiyor. Ve bir diğer yapabileceğiniz şey ise ada kalplerini toplamaya başlamak olacaktır. Bu ada kalplerinden yirmi tane topladığınız zaman size skill point veriyor. Ve skill point karakterimizin gelişiminde çok önemli bir rol oynuyor. O yüzden çok fazla insan bu ada kalplerine dadanmadan gidin, toplayın ve skill point'inizi elde edin. Ve ayrıca hangi adalardan ada kalbinin kolayca çıkacağını benim Discord'umda bulunan rehberler bölümündeki kaynaklardan öğrenebilirsiniz. Ve bir diğer yapabileceğimiz aktivite ise Tower. Tower'a item level üç yüz iki olduktan sonra girebiliyoruz. Ve bizlere artı basma eşyaları, kartlar, rünler, kitaplar her şeyi veriyor. Ancak bunları sadece ilk karakterde yaptıktan sonra veriyor. Ve bunların hepsi account wise, yani bütün accountlarda, yani account'un içindeki bütün karakterlerde bunların hepsi geçerli oluyor. Ancak ilk karakterde bitirirken deckler ve sealbook'lar veriyor. İkinci karakterle bitirirken ise artı basma materyalleri veriyor. İşte bu yüzden ilk kuleyi bitirirken alt karakterimizi bitiriyoruz. Sonrasında ikinci kuleyi main karakteri bitiriyoruz ki main karakterimize artı basma eşyalarını alalım ve main karakterimizi hızlıca güçlendirelim. Ve elli level olduktan sonra yapabildiğimiz bir diğer önemli aktivite ise küp. Küpe girişler Chaos Dungeon'dan düşüyor. Bu biletler e, random olarak düşüyor, R N G yani. Ne kadar çok düşeceği ve ne zaman düşeceğini bilemeyiz. E, ancak içine düşenler ise çok değerli. Silver'dan tutun da kitabına kadar içindeki ödüller çok değerli. Ve bu biletler düştüğü zaman genellikle benim size tavsiyem partiyle dönmeniz. Yani bunu tek başınıza girmektense partinizle, arkadaşlarınızla girmeniz veyahut yabancı insanlarla parti kurup girmeniz daha mantıklı. Çünkü içerisi sizin için oldukça zor olabilir ilk defa giriyorsanız eğer. Ee, bu yüzden de ölmenize gerek yok. Çünkü ölürseniz devam edemiyorsunuz ve bulunduğunuz level'da bitiyor. Ve biletiniz geri gelmiyor. Bilet yanmış oluyor yani. elli level olunca bizim için oyunun en zorlu kısmı olan Abyss Dungeon'lar başlıyor. Abyss Dungeon'lara girişlerin ilk kısmı üç yüz kırk item level, ikinci kısmı ise dört yüz altmış. Bunlar Rohendel'de, bu Burn'de bu ikisi. Ee, dördünün de wipe mekanikleri var. Eğer ki hata yaparsanız bütün parti ölür. Bunlar o yüzden çok zorlu olacak ve bunlara ait rehber videoları da çekmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Bu dungeonların ödülleri çok önemli. Bize class engravinglerimizi kasmak için ve diğer engravingleri, Grudge'dır, Cursed Soul tarzındaki diğer engravingleri kasmak için bize kitaplar verecek ve takılar verecek. Onun yanı sıra bize kart deckleri ve e, seksen gold verecek her dungeon. Bu şekilde gold biriktireceğiz, kart kasacağız, class engravingleri kasacağız. Bu yüzden ne kadar çok alt karakteriniz varsa o kadar çok gold farmlayabiliyorsunuz. Bundan dolayı ki Lost Ark'ta alt karakter kasmanın önemi bayağı bir büyük. Ancak ne kadar çok kasmak istediğiniz size kalmış. Ve bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu videoda anlatmış olduğum bilgiler işinize yarar ve karakterinizi emin adımlarla güçlendirmeye devam edebilirsiniz.
Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Twitch'teki canlı yayınlarıma gelmeyi unutmayın. sekiz Şubat'ta görüşürüz. Kendinize iyi bakın.